Yeni sezonda kendi evinde ilk maçına çıkacak olan Kahramanmaraşspor'un taraftarları yarın oynanacak olan Ceyhanspor maçına şehir merkezinden birleşerek tezahüratlar eşliğinde maçın oynanacağı Hanefi Mahçiçek Stadyumuna kadar yürüyecekler. Kahramanmaraşspor 1969 Taraftarlar Derneği'nin de destek verdiği yürüyüş yarın saat 14'te Kıbrıs Meydanı'ndan başlayacak ve Hanefi Mahçiçek Stadyumunda sona erecek. Kahramanmaraşspor taraftarlarının Kahramanmaraşspor.org internet adresinden yayın yapan taraftar sitesinde büyük buluşma için bir araya gelme kararı aldılar. Kıbrıs Meydanı'nda toplanacak olan Kahramanmaraşspor taraftarları takımına sahip çık sloganı ile tüm Kahramanmaraş halkını takımına destek vermeye davet edecek. 2008-2009 futbol sezonunda 3. Futbol Ligi'nde 2. hafta maçları yarın oynanacak. Yeni sezona 3 puanla başlayan Kahramanmaraşspor yarın ilk kez taraftar önüne çıkacak. Ligde iddialı olduğunu vurgulayan Kahramanmaraşspor'da herkes yarınki maça kilitlendi. Yarın saat 16'da Hanefi Mahçiçek Stadyumunda lider Ceyhanspor'u konuk edecek olan Kırmızı Beyazlılar kendi evinde oynadıkları için taraftar desteğini de arkasına alarak lideri Kahramanmaraş'tan eli boş göndermek istiyor. Lideri yenerek liderlik koltuğuna oturmak isteyen Kahramanmaraşspor şu anda puan sıralamasında bir gol avarajıyla Ceyhanspor'un ardından ikinci sırada bulunuyor. Kulüp Başkanı Ali Sercan Saraylı taraftarları Kahramanmaraşspor maçına davet etti.